Kanki toşlarım, hep ben bunları gösteriyorum ama bunlar sanki birbirlerine düşman gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabii düşmanlar. Birbirlerine çok düşmanlar arkadaşlar. Mesela bak, bu çok kısa diye utanıyor, buna buna saldırıyor. Bu da Vere, bizim yedi yüz elli yedinin, genellikle benim yedi yüz elli yedinin pilotları sinirli olduğu için yedi yüz elli yedi de e, işte artık böyle olduğu için artık benzerli savaş yapıyorlar bunlar. Hatta rank izleyelim. Bak sana bir şey diyeyim mi? Şu yedi yüz elli yedi çok ezik. Şimdi arkamda falan belireceğini sanacağım. Yuh, o kadar da değil. Beni hatırladın mı? O kim lan? İşin bitti. Bitmedi. Ben Boeing yedi yüz otuz yedi iki yüzsem sen de yanımda nanik nanik kanıyorsun. Utanıyorsun oğlum, sen beni utanıyorsun. Ben şimdi seni geberttim. Ne yaptım lan? Hiçbir şey sen istedin. Ya ne yaptın? <laughs>